Bu dersimizde lambaların ışık şiddeti yani parlaklığı konusunu göreceğiz. Lambaların ışık şiddeti, üzerinden akım geçen bir lambanın ışık şiddeti gücü ile doğru orantılıdır. Yani gücü büyük olan lamba daha parlak görünür. Şimdi bu elektrik devresine baktığımızda burada 3 tane lamba var ve birbirine seri bağlı. Bu lambaların güçlerini bulalım. Şimdi bu elektrik devresinde şuradan geçen akım şiddeti I ise bunun üzerinden geçen akım şiddeti de aynıdır, i'dir. Bunun üzerinden geçen, bu lambanın üzerinden geçen akım şiddeti de yine nedir? İ'dir. O zaman burada gücü belirleyen dirençtir. Yani güç formülünü yazacak olursak P eşittir I kare çarpı R'dir. I kare çarpı R. Şimdi buraya baktığımızda i'ler aynı. Direnci büyük olan daha parlak görünür. Bakın şu ikisi eşit parlaklıkta, ışık şiddetleri aynıdır. Bu ise daha parlaktır. Şimdi hemen bu konuyla ilgili bir tane soru yapalım. Şekildeki elektrik devresinde X, Y, Z lambalarının dirençleri 5R, 3R ve 4R olduğuna göre ışık şiddetleri arasındaki ilişki nasıl olur diye soruyor. Şimdi burada devreye baktığımızda iki kol var. Bu kollardan bir tanesi böyle, bir tanesi bu şekilde. Bu ikisinin toplam direnci nedir? Şöyle yazacak olursak, bakın şöyle yazalım. 5 artı 3 8. 8 R'dir. <clears throat> Burası da 4R. Şimdi bir elektrik devresinde elektrik akımı, bakın şuradan giren elektrik akımı kollara ayrıldığında elektrik akımı direnci az olan yerden daha çok geçer. Yani bakın direnç bu bunun iki katı, o zaman burası I ise burası 2I olur.
2i olur. Yani iki katı kadar geçer. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Bakın şu iki nokta arasındaki potansiyel farkı bu kolda da bu kolda da aynıdır. Çarpalım bunları. 8i çarpı R. Bakın 8i çarpı R yapar. Tabii buradaki akım şiddeti de nedir? 3i. Yani bunu aslında istemiyor ama ben şöyle bilgi olarak vereyim. Burası da 3i'dir. 3i içeriye girdiğinde 2i buradan geçer. I de buradan geçer. Şimdi gelelim bunların parlaklıklarına, güçlerini bulmamız gerekiyor. H X nedir? H X eşittir I kare çarpı R'dir. Yani 5R'dir. I kare burada i'dir değil mi? I kare çarpı 5R'dir. 5R. Peki PY nedir? O da PY'de I kare çarpı 3R'dir. Bakın şimdi bunları tespit ettik. Bu daha parlak, bu daha az. Buna göre nedir? Daha parlaktır. Şimdi gelelim bunun durumuna. Yani PZ'ye bakalım. PZ, Z lambasının parlaklığı nasıl olur? Bununki de 2 i kare. i'nin karesi. Tabii şöyle parantez için almamız gerekir. Karesi çarpı 4R. 4R. Yani o da eşittir. Burası 4i kare yapar. 4 kere 4 16. 16 i kare yapar. 16 i kare i kare çarpı R yapar. Demek ki o zaman bu hepsinden daha parlak yanıyor. Yani şöyle yazacak olursak P Z en büyük oluyor. Büyüktür. PY'den. Ondan sonra PY daha parlak yanıyor. PX daha parlak yanıyor. En küçükleri de PY. Yani Y lambası daha az yanıyor. Parlaklığı daha az.
Evet, şimdi bir başka soruya geçiyoruz. Şekildeki elektrik devresinde X, Y, Z lambalarının ışık şiddetleri arasındaki ilişki nasıl olur? Şimdi bu soruda yine akımı kollara ayırıyoruz. Bakın bu ikisi birbirine paralel bağlı. Buna seri bağlı. O zaman şöyle bir durum olur. Elektrik akımı buradan içeriye girdiğinde burası bakın I ise deminki gibi I ise burası 2i'dir. 2i'dir. O zaman burası <clears throat> bunu tespit ettik tabii ki. Gelelim buraya. Buradan geçen akım şiddeti ise 3i'dir. 3i olarak ne olur? Dışarıya çıkar. Yani ana koldaki akım, şuradaki akım 3i'dir. Buradaki de yine ana kol oluyor. Yani Z'nin üzerinden geçen akım şiddeti 3 i'dir. Şimdi buradan hemen parlaklıklarını bulmaya çalışalım. Px nedir? Px eşittir I kare çarpı 6R. 6R olur. Yani 6i kare R. Buraya bakalım. PY'ye bakalım. PY eşittir 2i'nin karesi. İ'nin karesi çarpı 3R. Şimdi 2'nin karesi 4. 4i kare çarpı 3 12i kare çarpı R yapar. 12i kare çarpı R yapar. Çarpı R yapar. Z'ye bakalım şimdi. Bir de P Z eşittir. Bu da 3i'nin karesi. 3i'nin karesi çarpı R. Yani o zaman ne yapar? 3i'nin karesi 9i kare R yapar. 9i kare çarpı R yapar. Şimdi buraya baktığımızda bakın X 6, Z 9, Y de 12. En büyükleri demek ki en parlak yanan daha doğrusu Hangisi? Y. Y parlak yanıyor. O zaman sıralamayı yapalım. P, Y büyüktür, büyüktür P Z'den, yani Z lambasının, o da büyüktür P X. Evet, şimdi bir başka soruya geçiyoruz. Özdeş lambalardan oluşan elektrik devrelerinde K, L ve N lambalarının parlaklıkları aynıdır. Buna göre elektrik devrelerinin V1, V2 ve V3, V1, V2 ve V3 potansiyel farkları arasındaki ilişki nasıl olur diye soruyor. Şimdi burada parlaklıkları aynı olursa K, L ve N'nin, o zaman L ile M'ninki de aynıdır. N ile P'ninki de aynıdır. Çünkü bakın bu ikisi birbirine paralel bağlı. Bunlar özdeş lambalar. Dolayısıyla şimdi buraya baktığımızda K'nın potansiyel farkına V diyelim. V olsun. Şimdi özdeş olduğuna göre bunun da potansiyel farkı nedir? V'dir. Bununki de yine nedir? Parlaklıkları aynı zamanda parlaklıkları da aynıdır. Şimdi o zaman V1 V kadar olur. V2 de 2V olur. 2V olur. Buraya gelelim. Şimdi bakın burada bunlara uygulanan potansiyel farkı V1'dir. Burada bu V, bu da V olur. Çünkü bunlar birbirine paralel ve özdeş olduklarından dolayı potansiyel farkları da nedir? Aynıdır. Çünkü birbirine paralel bağlı. Dolayısıyla buranın V'dir. O zaman ne oluyor? V2 en büyük olmuş olur. Değil mi? V2 büyüktür. V1 o da eşittir V3'tür. Böyle bir aralarında ilişki olur. Evet, bu konuyla ilgili başka bir soruya geçiyoruz. Daha doğrusu bu sorular lambaların yanıp yanmamasıyla ilgili sorular.
Şimdi soruda diyor ki şekildeki elektrik devresinde K, L, M ve N lambalarından hangileri yanar? Şimdi bakıyoruz buraya. Bu tür soruları yapmak için harflendirme yapmamız gerekir. Bakın şuraya X diyelim. Buraya X diyelim. Üreticinin bir ucuna, şu uca da Y diyelim. Şimdi X var mı başka? Yok. Y'ye bakalım. Bak bu arası boş. Boş olduğu için şuraya da Y diyebiliriz. Bakın buraya da ne diyoruz? Y diyoruz. Şimdi baktığımızda <coughs> bu lambalardan ikisi aynı noktaya bağlı, yani aynı kutba bağlı lamba var mı? Bakıyoruz, K lambası her iki ucu da Y'ye bağlı. Yani Y'ye olduğu için dolayısıyla bu lamba yanmaz. Peki şeye bakalım, L'ye bakalım. L X Y, M X Y, N de X Y. Dolayısıyla bu durumda yanan lambalar hangileri olur? L, L lambası virgül, M lambası ve bir de N lambası. Bunlar ne yapar? Yanar. Diğer K lambası ise ne yapmaz? Yanmaz. Şimdi gelelim bu soruya. Bu da aynı şekilde bir soru. Üreticinin bakın şu ucuna buraya harfler verelim. <coughs> Burası P diyelim. Buraya P diyelim. Buraya da T diyelim. Şimdi buraya T dedik. T başka yok. Şuraya bakalım. Bakın şurası ayrılan yerlere koyuyoruz her harf. Burası da P olur. Tabii şuralar kapatılıyor bakın. Şu X ve Y anahtarları kapatılıyor. Kapatılınca hangileri yanar diye soruyor. Şuraya da yine ne diyoruz? P diyoruz. Çünkü elektrik akımı bakın şuradan geçer. Bunun üzerinden ne yapmaz? Geçmez. Neden? Şurada bir boşluk var. Burada direnme olmadığı için, direnç olmadığı için buradan ne yapar? Geçer. Buraya da ne diyoruz? P diyoruz. Aynı şekilde şurası da P'dir. Ve bir de şurası da yine nedir? Bakın P'dir.
Şimdi bakalım hangi lambalar aynı noktaya bağlanmış. Hangisi mesela K aynı noktaya bağlanmış. Bu lamba o zaman yanmaz. Ondan sonra bakıyoruz. Hangi lamba P, P, bakın bu da iki ucu aynı. Bu da yanmaz. P, T, P, T, P, T. Dolayısıyla bu iki lamba yanar. Diğer lambalar ne yapmaz? Yanmaz. O zaman şöyle diyoruz. Yanan lambalar nedir? N, V ve N lambası yanar. Diğer lambalar da ne yapmaz? Yanmaz. Evet, gelelim son sorumuza. İç dirençleri ihmal edilen özdeş üreteçlerden oluşan şekildeki elektrik devrelerinde anahtarlar kapatılınca özdeş K, L ve N lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nasıl olur diye soruyor. Şimdi iç dirençleri ihmal edilmiş özdeş üreteçler. O zaman şöyle bir durum söz konusu. Bunların elektromotor kuvvetleri iç dirençleri ihmal edildiği için potansiyel farklarına eşittir. Yani elektromotor kuvveti eşittir V'dir. Potansiyel farkına eşittir. Dolayısıyla bunların bütün bu üreteçlerin potansiyel farkları nedir? Aynıdır. V, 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 V olarak. Bu da V, V, V. Evet. Şimdi burada şuna dikkat ediyoruz. Bu üreteçler birbirine nasıl bağlı? Bu üreteçler, bakın bu ikisi birbirine paralel bağlı. Buna ters bağlı. Buna da seri bağlı. Dolayısıyla o zaman şu ikisinin toplam potansiyel farkı ne olur? V olur. Bakın, V olur. Yani bu ikisi nedir? V'dir. Şimdi şöyle baktığımızda bakın bu ikisi aynı yönlü oldukları için bunları pozitif alıp bunu negatif aldığımızda yani eksi V ve artı V artı V. Bakın artı V bu. Bir de burada var artı V. O da eşittir. Sonuç ne olur? V çıkar. Yani buranın toplam potansiyel farkı V kadar. Gelelim buraya. Buranın potansiyel farkı da bakın şurada 3 tane var. Üçünün toplamı nedir? 3V yapar. Yani V bunlar birbirine ne bağlı? Seri bağlı. Artı V artı V O da eşittir 3V'dir. Yani burası da nedir? 3V'dir. 3V. Buraya gelelim. Burada da yine bakın şurası nedir? V'dir. Yani paralel bağlı üreteçlerde elektromotor kuvveti ya da potansiyel farkı birisininkine nedir? Eşittir. Eşit olduklarında tabii. Buna da seri bağlı. Dolayısıyla bununki de nedir? V artı V'dir. Artı V. O da eşittir 2V'dir. Şimdi burada şuna bakıyoruz. Potansiyel farkı, bakın bunlar özdeş, dirençleri de aynı olduğuna göre dirençleri aynı, özdeş. Dolayısıyla o zaman potansiyel farkı büyük olan daha parlak yanar. O zaman L lambası en parlak yanar, değil mi? Ondan sonra hangi lamba? Bu M lambası parlaklığı. Ondan sonra da ne gelir? Yani en az parlak görünen de K lambası olur. K lambasının parlaklığı en azdır. Evet, videom burada sona erdi. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.